N B S süper gıda iki yüze kadar hastalığı kontrol altına alır ve inanılmaz derecede iyileşmelerine yardımcı olur. Buğday ekstraktından işlenmiş vitaminler, mineraller, fenolik bileşikler ve omega üç, omega altı ve omega dokuz içeren bir gıda takviyesi. Özel ve yepyeni bir formülasyona sahip bu ürünler hayatınızı değiştirebilir. Bu ürünün etkisini hızlı bir şekilde hissetmek için su veya yiyecekler ile birlikte kullanmanız yeterlidir. N B S Süper Gıda güçlü bilimsel makalelere ve global ruhsata sahiptir. Uluslararası laboratuvarlarda test edilmiş ve onaylanmıştır. Artık dünya çapında eve teslimatla sipariş verebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web site'ımızı ziyaret edin.